Evet, İvriz Kaya Anıtı'ndan uzun süre yürüdüm. Daha doğrusu çok uzun değil ama kayalık tırmandığım için bayağı uzun geldi. İvriz Kaya Anıtı'nın üst zirvelerinde bir duvar beni e, karşıladı. En üst zirvede kesme taşlardan, daha doğrusu e, düzensiz taşlardan yapılmış bir kale kalıntısı. Gördüğünüz gibi büyük kısım yapılmış. Doğal yapılardan mi bilmiyorum. Şu an üstünde işte sur duvardan yine e, çanak çömlek kulpları zamanla yıkılmış olabilir. Evet. Çıktık. Bakın duvar burada da devam ediyor. Yine bir buralar kazmışlar. Yine bir bina herhalde. Bina kalıntısı. Düzgün taşlarla yapılmış. Evet. Burası bir kale. Yine duvarlar var burada. Evet, bakın köşe yapmış. Yine kale duvarları. Burada daha iyi gözüküyor.
Bakın, harika bir doğa şaheseri. Bakın, kayanın altı bir geçit gibi oyulmuş. İlk kez öyle bir şey gördüm. Doğal oyulmuş bir kapı. Doğal bir kapı. Oraya gidebilir miyim? Deneyeceğim ama önce bir kaya anıtını bulmam lazım. Belki sonraki bir gezimizde buraya gideriz. Şu Hitit anıtını bulmam lazım öncelikle. Evet, İvriz Kalesi dediğim bu hisar kalıntılarından en üstünden İvriz Köyü gözüküyor. İvriz Kaya Anıtı gözüküyor ve Torosların uzantıları. Videoyu burada sonlandıracağım. Elimde telefonla yürümek biraz zor buralarda. O yüzden inşallah bu ikinci Hitit anıtını bulursam orada çekim yapacağım. Dediğim gibi İvriz Köyü'nün üstündeki zirvede, daha doğrusu İvriz Kaya Anıtı'nın üstündeki zirvede kale kalıntıları var. Bu kızlar ya da oğlanlar sarayı denen yer sanırım burası. Son kez manzarayı da şöyle size gösterip videoyu kapatıyorum. Hepinize iyi günler.